While I'm with my girlfriend.
Herkese selam gençler, bugün senin karşısında tekrardan güzel videoya karşıma arkadaşlar. Bugün de gençler Ayhan abinin hesabından çok güzel dereceli maçlar attık arkadaşlar. Bunları kesip kesip video haline getirdim arkadaşlar. Yani güzel böyle kapıştığım yerlere Araf Bermuda olarak dizdim. O zaman hemen videomuza geçelim. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Şöyle ilk e, haritamızda Bermuda Clock Tower'a doğru atladık. Bakalım adam bir evet, tamam e, dört kişi var burada, güzel abi. Kapışmana geçecek abi, anladık. Şuradan ben evin içine gireyim abi. Tamam. Bana ne verebilirsin? Çanta bir güzel. O M P beş. U M P süpersin. Adam var mı adam? Aa, ayak sesi aldım. Altta birisi var. Bir tane ablamız var altta. Abla yukarıya gel abla. Hadi ilk, ilk kilomon ikramiyemi açayım, rahat rahat rushlarım abla. Şu an ablanın değişik değişik. Ha, geldi. Oy güzel. Kafeye de orada. Aa, Kar doksan sekiz verdi. Ye Neyse güzel. Yeleğimiz var da. Oğlum bu yelek kaç? Sıfır lan bu yelek. Oğlum bu ne? Tamam öldük. Arkadaşlar iki saniyenizi ayrı videoyu beğenmeyi, kanala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Tekrardan dediğim gibi e, Ayhan abinin hesabından daha çok dereceli maçlar istiyorsanız da bu yorumlara yazın abi. Daha çok falan gelsin yazın. Aha gördüm. Abicim alt katı indi. Geliyorum. Geliyorum beyefendi. Aa kaçıyor. Bir dakika ama abi kaçamazsın ya. Kaçamazsın. Tek yersin. Oy annen ya avradı. Ha bu arada bu oyunun sağlamlarından da ha. Güzel güzel sağlamları temizliyoruz hızlı hızlı. Arkadaşlar Bermuda Araf, Bermuda Araf olarak gidecek yani. Güzel bir video oldu arkadaşlar, dereceli maçlar olarak. E, Win'i oynamadım arkadaşlar, daha keyifli olsun diye. Şöyle, aha bir dakika. Orada bir kişi gördüm ben. Orada bir kişi var solda, sağda da bir kişi var galiba. Evet sağdan kime sıkıyor? Abi çatıda mı o? Yok yerde. Üf, Las, reis, aklın gitti derken evet. Yukarıda bir kişi var şu an. Geldi arkadaşlar Perak'taki bu gölge ve bak burada adam bekliyor kapıda abi. Yani oğlum internetim kötü bak, internetim kötü. Şu an iyi. Şu an rush zamanı. Hadi bir açık ver. Abi adam sıkınca internete bak arkadaşlar, dört yüz oldu ha. Oğlum öl artık. Heh. O Smoker. Bu reisi de aldık. Bu da oyunun sağlamlarındandı. Loot'unu da yapalım abi. Evet tekrardan geldik Clock Tower'a. Burada adam vardı galiba. Aynen buz açmışlar.
O kulede bir tane kişi var. Başka nerede var? Aa, ağacın arkasında. Bir dakika. Kör oldum. Tamam güzel. Kafa attı buna da. Güzel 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 gidiyoruz abi. Evet tekrar geldik bu ablamıza. Uy, yüz bir kafa yedi. Şimdi ablacım sana rush zamanı abicim. Şu buzu at. Şu buzu da at. Abi F P S drop yedi şu an telefon. Kör oldum bir de. Ulan şu sarı M P kırkı var ya, kullanmayı alışık değilim ama çok güzel bir M P kırk. Bu ablamızı da aldık. Güzel güzel. Devam ki. Evet arkadaşlar şimdi de Araf haritasındayız. Şöyle Araf'taki e, Brasilia tarafındaki kıyıcı eve doğru atladık. Ya güzel güzel dereceli maçların killleri olarak bu videoyu atacağım böyle. Güzel olacak yani baya. Ben de öyle düşündüm böyle. Abicim gel. Win aldığım maçlar vardı ama arkadaşlar atmak istemedim. Dedim biraz da oynayıp bölüm bölüm atacağım yani. Daha eğlenceli olur ve tuhaf olur böyle. Harbiden de tuhaf oldu. Bu abimizden lootundan bir şeyler bulduk. Üst katta bir kişi var. Yediğimiz dört falan e, sana rushlayacağım da kapıda bekleme abi ya. Hop. Ama abi uy güzel güzel. Abi oyunun en sağlamları abi bunlar. Güzel güzel. Şu skarı ver bana. Şimdi abicim diğer adamı burada aldım, sen mi geldin şimdi? Sıra sende mi? Bak anlaşabilir. Aa. Lan kendi kendine açık verdin ha. Bir de Ayhan abi de yumruk ifadesi var o mokko yerine. Adamın hasar yediğini göremiyorum yani ama sıkıntı yok abi. Hasar yedi çünkü. Evet. Yukarıda iki kişi mi var, bir kişi mi? Bir kişi var yukarıda, güzel. Şu Brasilia tekrardan rushlayalım abi. Zebe kadar, zebe kadar. Geliyorum babuşlar, hadi hadi. Ama Ayhan abinin hesabı da arkadaşlar ev suya. Şu kıyafetin güzelliğine bak abi. Şimdi solda pencerede bir kişi var, sağda. Aa, A F K mı lan o? Abi dur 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 dur. Hack, hacker'ı aldık. Sen de açıkla, senin de aklın gitsin. Hadi reis. Oy adamın dibi ya. Çok güzelsin be. Çok güzel be. Çok güzel be. Evet soldan araba gitti abi. Şimdi şu araba yetişemeyiz ki biz. O kaçtı bence ya. Aynen kaçtı derken arkadan biri sıktı bana. Ne taraftan? Aha. Uy aklın gitti be reis. Güzel güzel abi. İntihar gitti bu sefer de. Evet arkadaşlar tekrardan Bermuda'ya doğru atladık yine Clock Tower'a. Nedense hep Clock Tower Brasilia yaptım. Çünkü daha çok adam var abi. Şöyle buradan bana e, ne verebilirsin? Ne verebilirsin? Scar, M dört A bir falan.
Burada arkadaşlar bu video biraz dedim böyle şey olsun, değişik olsun biraz. Yani hep win'e falan oynamayalım. Böyle her maçın şeyini yaptım. Sen bir ninja. Her maçın kesip kesip attım böyle arkadaşlar ve seslendirdim böyle. Çok güzel oldu bence de. Hatta beğendiyseniz arkadaşlar yorumlara yazabilirsiniz. Abi böyle de güzel oldu falan. Yani böyle de videolar gelir arkadaşlar, böyle bölüm bölüm. Şimdi kanka sen orada ne yapıyorsun? Senin canın bir abi. Senin canın bir. İbrahim. İbrahim. Canını yerim İbrahim. Kanka çok uğraştın ben ha. Sen duvardan duvara geçip duruyorsun, benim sinirimi bozdun ama. Şöyle lootumuz gayet iyi abi. Evet, şu kulede bir ablamız var. O ablamızı ben inatla el topuyla alacağım abi. Bana kimse demesin abi el topuyla ama falan. Ben el topuyla alacağım abi. Şimdi bir tane vurayım. Bir tane seksen iki yer misin abi? Bir tane daha seksen ikiye. Bu sefer seksen üç yedi, tamam. Ablacım güzel güzel. Devam ki o zaman. Tekrardan arkadaşlar Bermuda'da Clock Tower'a atladık. Abi bir şey değil mi? Ben bu Clock Tower'dan vazgeçemiyorum aga. Ciddiyim, bu Clock Tower'dan vazgeçemiyorum abi. Şöyle şuraya attım. M dört A bir buldum. M dört A bir diyorum ben. M on dört buldum. Ama internet çok kötü arkadaşlar. Anlamadım niye böyle oluyor. P doksan buldum. Altta bir kişi var. Bu oyunun sağlamlarından bu. Süper be. O Panteri neyse ne, ne ismi ise. Yukarıdaki abi de var. Şimdi kanka sen iki saatte beni uğraştırıyorsun. O dağdan da bir kişi bana sıkıyor. Canımı az bıraktı zaten. Senin ben bir yarın sıra ona döneceğim zaten. Dursun reis. Valla sinirimi bozdun ha. Arkadan o, önden sen sıkıyorsun. Çok pis arada kaldım. Yeleği parçaladınız ya. Ayıp günah ya, böyle yapmayın. Evet arkadaşlar devam ediyoruz. Şöyle tekrardan Araf'a doğru atladık. Vallahi çok güzel bir video oluyor arkadaşlar. Nedense benim de şey oldu. Güzel bir video oldu. Plazmalı A iki bulduk. Abla geldi. Abla bir dakika lütfen yumruk atma. Uy ananı avradını. Abla. Evet bir kişi daha var önümde. Abi full body gitti ama yapacak bir şey yok arkadaşlar. Orada kafa oynamadım. Şurada bir tane abi var. Bunu bombayla almaya çalışacağım. yüz yirmi sekiz idi. Rush zamanı. Rush rush. Ama biraz kasmalı oldu arkadaşlar videoda. Ondan sıkıntı olmuş olabilir. Kusura bakmayın şimdiden. Hadi abicim. Süper be. Süper. Nice. Sen de kafaya yok, tamam yemedi. Yemedi yemedi. Şimdi yukarıda bir abla ablamız daha var. Şu ablamızı da aldık mı çok güzel olacak. Hadi abla çok uğraştırdın. Güzel. Çok güzel abi. Evet arkadaşlar bir videonun da sonuna geldik. Daha çok istiyorsanız videoyu beğenip kanala abone değilseniz de abone olmayı unutmayın arkadaşlar.
Chegou a hora, solta o som.
Bir sonraki videoda görüşmek üzere.
Chegou a hora, solta o som.
Hoşça kalın. Bay bay. Bu arada arkadaşlar başka istediğiniz videolar varsa lütfen yorumlara yazmayı unutmayın.
Chegou a hora, solta o som. Chegou a hora, solta o som.
Hepinize kalp atıyorum. Güzel bay bay. Bay.